Kanala hoş geldin. Burada yeniysen ve bir de Fenerbahçe'yi yürekten seviyorsan bir like bırak. Her zaman Fenerbahçe'den günlük haberler almak için. İngiltere Premier Ligi ekiplerinden Aston Villa'da forma giyen Philippe Coutinho için hızlı bir transfer iddiası ortaya atıldı. Todofichajes'in haberine göre Superliga Spor Toto'nun ekiplerinden Fenerbahçe, oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Emery'nin planlarında yok. Haberde oyun kurucunun teknik direktör Unai Emery'nin planlarında sakatlıkları ve devamlılığı sağlayamaması nedeniyle yer almadığının ve Aston Villa'dan yeni bir mücadele için ayrılabileceğinin altı çizildi. Kanala hoş geldin. Burada yeniysen ve bir de Fenerbahçe'yi yürekten seviyorsan bir like bırak. Her zaman Fenerbahçe'den günlük haberler almak için. Türkiye'de kariyerinin ikinci baharını yaşamak ve performansını geliştirmek için iyi bir ortam olduğu söylenen haberde, Coutinho'nun Fenerbahçe'de yeni bir ortama girerek başarılı bir performans sergileyebileceği de ifade edildi. İçin kiralandı. Barcelona. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Barcelona'dan kiralık olarak Aston Villa'ya geçen Coutinho, daha sonra bonservisi ile İngiliz ekibine katıldı. Aston Villa formasıyla kırk bir maça çıkan otuz bir yaşındaki Brezilyalı oyuncu altı gol üç asist kaydetti. Fenerbahçe taraftarları, bu haber hakkındaki görüşlerinizi yorumlara bırakıyor.